Merhaba sevgili yükselen yaylar, Aralık ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz sevgili yaylar. Kasım ayı zor bir ay olacak dedik. Zor başladı, zor devam ediyor. Ama Aralık ayının da inanın Kasım ayından geri, geri kalır bir yanı yok. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor, şöyle detaylı bir konuşalım. Evet sevgili yükselen yaylar, yirmi bir Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda, yani yükseleniniz üzerinde parlıyorsunuz. Enerjiniz çok yüksek. Ön plandasınız, coşkulusunuz ve insanlar da sizin enerjinizden etkileniyorlar. Ancak Merkür de Yay burcunda ve üstelik on altı Aralık'a kadar retro konumda, yani geri gidiyor. Dolayısıyla yükseleninizdeki bir Merkür retrosu sizi biraz kararsız yapıyor. Biraz plansız, programsız yapıyor. İşleriniz istediğiniz gibi gitmiyor. Bazı olumsuzluklar yaşayabilirsiniz ve bir türlü böyle hedeflerinize odaklanamayabilirsiniz. Motivasyonunuz düşebilir, fokusunuz dağılabilir. Ancak unutmayın ki bu geçici bir etki. on altı Aralık'ta bitecek. Merkür ondan sonra ileri harekete başladığında her şey sizler için düzelecek. Evet sevgili yaylar, videoya devam etmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın diyorum ve ben de sizlere bunun için güzel bir enerji gönderiyorum. Evet, yaylar spiritüel konuları severler, enerji çalışmalarını severler. Bu da benim sizler için gönderdiğim özel bir enerji, özel bir e, çanak, çünkü bu yedi elementten oluşuyor. Şifa olsun diyorum. Evet sevgili yaylar, şimdi peki Venüs nerede? Mars nerede? Bu aslında Aralık ayının en önemli iki transiti bu iki gezegenden geliyor. Venüs Oğlak Burcu'ndan yedi Aralık'ta Kova Burcu'na doğru geçiş yapacak. Kova Burcu yayların üçüncü evini anlatıyor. Demek ki üçüncü ev düşünceler, iletişim tarzımız, yakın çevre, kardeşler, akrabalar, buraları anlatıyor. E, Venüs de ilişkileri anlatıyor. Mesela birçok yükselen yayın arka şey hayatında kardeşlerinin ilişkileriyle ilgili güzel, olumlu haberler aldığını öğrenebiliriz. Belki kardeşinizin bir evlilik haberiyle de karşılaşabilirsiniz bu dönemde. Eğer satış pazarlama işleriyle uğraşıyorsanız işlerinizin çok daha yolunda gittiğini, kazançlarınızın arttığını da gözlemleyebiliriz bu dönemde sevgili yükselen yaylar. Şimdi ayın en büyük problemli gezegeni Mars maalesef. Mars altı Aralık'ta Aslan Burcu'nda retroya başlayacak. Şimdi tabii biz altı Aralık diyoruz ama gezegen böyle gidiyor gidiyor bir anda durup retroya başlamıyor. Böyle hızlı düşüyor, yavaşlıyor, duruyor böyle birkaç gün. Aslında Aralık ayının başından itibaren Mars'ı retroda düşünebiliriz. Nerede? Aslan Burcu'nda. Peki Aslan Burcu sizin için nereye anlatıyor? dokuzuncu evinizi anlatıyor. Yurt dışı, yabancılar, uluslararası işler, Değil mi? Yüksek öğrenim hayatını anlatıyor. Ee, inançları anlatıyor, spiritüel konuları anlatıyor. Bu alanda bir Mars retrosu var. Demek ki özellikle eğitim hayatınızda e, bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili işler yapıyorsanız buralarda problemler olabilir. Bir yurt dışı seyahati planlıyorsanız bu seyahatte gecikmeler, ertelenmeler söz konusu olabilir. Ancak Mars Retrosu burada size ruhsal anlamda bir derinleşme de getirecektir. Spiritüel bir derinleşme de getirecektir bence. O yüzden bu siz olumlu etkilerini alıp yaşamanızda fayda var sevgili dostlar. Evet sevgili yaylar, Aralık ayı genel anlamıyla hem Merkür'ün hem Mars'ın aynı anda retro olmasıyla biraz gergin geçecek, sert geçecek. Özellikle sizler için de bu Merkür Retrosu'ndan dolayı böyle bir hayatın kontrolünü elinde tutamadığınız, dağılmalar yaşadığınız bir dönem şeklinde geçecek. Ancak unutmayın ki bütün etkiler astrolojik anlamda geçicidir ve hayatta her şey bizim hayrımıza olur. Hiçbir şey bizim kötülüğümüz için değildir. Bugün kötü görünen bir şey yarın bizim için ne kadar iyidir, bununla karşılaşacağız. O yüzden moralinizi bozmayın, enerjinizi düşürmeyin diyorum. Aralık ayı için özellikle uyarmak istediğim bir tarih var. on iki Aralık tarihine dikkat. on iki Aralık'ta ne olacak? Venüs-Mars karşıtlığının apeksinden, orta noktasından Ay geçecek. Bu ne demek? Özellikle finansal piyasalarda bir karışıklık söz konusu olabilir. İlişkilerde bir dengesizlik söz konusu olabilir. Özellikle maddi hayata karşı, maddi dünyaya karşı insanların daha hırslı, daha arzulu, daha böyle dünyevi konulara dair e, konular ön planda olacak ve biraz böyle öfke enerjisinin, gerginlik enerjisinin yükseldiğini gözlemleyebiliriz. E, ilişkilerin sınavdan geçeceği bir dönem olacak. Lütfen dikkatli olun sevgili dostlar diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.